Vallahi tosun gibi bunlara baksana.
Teneke mi yediriyor?
Evet arkadaşlar, bunlar balon balığı. Çok dikkat etmemiz lazım. Bak.
Allah Allah.
Aldığını işte şu şekilde götürüyor.
Hakikaten nasıl kemirdi ya.
Balon.
Heh.
O bitti, onun işi bitmiş.
Onunki bitti, dur.
Şimdi bir deneme yapalım. Bakalım ne kadar güçlü.
Vallahi elini bir ısırırsa.
<laughs> Yılmaz.
Onun da işi bitmiş gibi.
Sok sok ağzına, iyice sok.
Ya yeni çıkardık onu ya.
O tenekeden bahsediyor.
Kırt diye koparacak da biraz içeri mi gitti?
Evet.
Vay be.
Bildiğin giyotin ya.
Damak tadına uymadı mı yoksa Yılmaz?
Yoruldu yoruldu o.
<laughs>
Ha bak, görüyor musun?
Köpek gibi ısırıyor vallahi.
Bak nasıl kesti, bak bak bak, o nasıl kesti görüyor musun?
Hmm.
Bak.
Aman eline dikkat et. Hamle mamle yapmasın. Evet, Barış Bey'in elinden balon balığına teneke ikram ediyoruz.
Evet. Güzel ısırdım bu sefer.
Evet, şekilde görüldüğü gibi. Patates cipsi yer gibi kıtır kıtır yiyor.
Titriyor titriyor. Korkudan titriyor vallahi.
Ya o yoruldu onlar.
Sonu geldi artık stresin.
Parmağı uzattın.